Herkese merhaba arkadaşlar. Kekimiz pişti. Çok güzel oldu, nefis.
Arkadaşlar burada nimette oynamıyorum. Bunu kalp şeklinde keseceğim. O yüzden bu şekilde yaptım evet.
Bakalım. Çıkarabilecek misin onu kalp şeklinde?
O yüzden bu şekilde yaptım arkadaşlar.
Hı hı. Aa.
Ben nimetle oynamıyorum.
Altını çıkaramadı, neydi? Bir saniye bekle.
Çatal versene. Ya da. Heh.
Hı.
Kalbim güzel oldu mu?
Evet.
<clears throat> Bence bu kadar olur kekte. Şunun içine bakın.
Pişmiş. Ben bir dilim keseyim.
Keselim. Arkadaşlar bakın şuraları yanmış. Şöyle.
Bana bir verir misin canım? Hı. Evet, aynen öyle. Güzel kesiyorsun. Dur ben bir alayım.
Sana? Babama da koyarım. Babam arkadaşlar gelmedi. Ay şu bölümde dur. Şunu alalım. Oo, bu çok güzel olmuş.
Hı. Evet arkadaşlar, kekten aldık bayağı bir. Herkese afiyet olsun. Görüşürüz. Koydun mu çiçeğim?
Bir saniye. Üstüne süs ekleyeceğim. Şu kalsın. Üstüne süs ekleyeceğim. Şu benimki.
Süs nedir?
Bakalım ne varmış süs.
Tadına bakalım.
Süs. Süs ne olabilir?
Hmm. Tadı güzel.
Süs arıyorum.
Hı.
Heh, buldum.
Şuraya yıldız biraz dağıttı mı? O olmaz. Tek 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 eklenir mi anneciğim?
Arkadaşlar keki, kekin üstüne kek koymayacağım.
Bizimkine koyma.
Ben kendiminkinin üstüne serpiştireceğim biraz. Ben öyle seviyorum.
Tamam.
Bir açabilirsem.
Ama tadı güzel.
Aynen. Sakinim.
Ya Maşa'nın korku hikayelerini izliyordum ya.
Bakalım Yıldız keki kekle süsleyecek.
Şöyle. Böyle.
Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz.
Bir saniye.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bir saniye anne dur.
Ben kekimi yemeye devam edeyim.
Anne bir saniye. Bir saniye.
Sen de ye kekten bir kere.
Hı, yiyeceğim. Şöyle koyayım da. Birazdan tadım testine geçeceğim. Bir saniye. Sakın kapatma videoyu. Tam bunu sonra yerim.
Hadi ye çiçeğim.
Tamam. Bir saniye çatal alacağım.
Elinle.
Anne elimle olmaz ki, çatalla.
Hı.
Bakalım. Şu kekli yerinden alayım. Kalbimi bozdum.
Afiyet olsun çiçeğim.
Hmm, çok güzel. Bu şekersiz şekersiz çayla içi yenir.
Aynen. Tatlı olmuş biraz.
Ama hmm, güzel.
Hoşça kalın.